Hepinize merhabalar, kanala hoş geldiniz. Bugün benim için özellikle önemli olan bir konuyu, yani egzersizi konuşacağız. Aslında hepimiz için son dönemlerin en önemli konu başlıklarından bir tanesi. Bir doktor yorumuyla duyalım bakalım aslında biz neler konuşuyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendi alanım olduğu için ve bu konuyla ilgili konuşacağım için aslında ben birazcık da böyle heyecanlanıyorum. Siz gebeye egzersizle ilgili yönlendirme yaparken kullandığınız ilk cümle ne oluyor?
Hareket berekettir. <laughs> En önemli cümle bu. Çünkü neden? Yer çekiminin etkisinden faydalanmamız lazım. Hem gebelik sürecinde hem de doğum sürecinde. Eğer biz öncesinden bu kaslarımızı kullanmak, pelvik tabanı güçlendirmezsek hem hamileliğimizde bazı olumsuz sorunlar yaşayabiliyoruz, hem de doğum sürecimizde hem de doğum sonrası toparlanmada sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bana en çok şöyle soru geliyor. Hocam hamile kaldım, şimdi hiçbir şey yapmayacağım değil mi? Eğilirsem bir şey olur mu? Uzanırsam bir şey olur mu? Koşsam bir şey olur mu?
Hapşurursam bir şey olmuyor.
Aynen. Hapşırırsam bir şey olur mu? Çok fazla gelen sorulardan bir tanesi.
Yani hocam karnın gerilmesini çok önemsiyorlar. Yani aslında oradaki kassal yapıyı mı birazcık anlatmak lazım? Gebeliğin orayla bir alakasının olmadığını mı bilmesi lazım? Bebeğin büyüdüğü yeri mi bilmesi gerekiyor?
Aslında şöyle bir durum var. Bebeğin orada korunaklı bir alan içinde olmadığından kaynaklı olarak bir tedirginlik var. Ve bilimsel çalışmaların hepsi şunu gösteriyor ki annenin hareketiyle ya da oraya ağır bir darbe olmadığı sürece, yani karnına direkt bir darbe olmadığı sürece herhangi bir gebelik kaybının olması söz konusu. Gebelik kayıplarının en sık nedenleri zaten kromozomal hastalıklar. Yani darbeyle ya da işte hareketle bunun olması mümkün değil. O kadar korunaklı bir yerde ki rahmin içinde, onun içinde su var. Rahim çok güçlü bir kas tabakası var. Onun etrafında organlarla destekleniyor. Onun üzerinde karın kasları var. Fasyalarla destekleniyor ve bunun bebeğe bizim yaptığımız hareket mümkün değil zarar vermesi.
Hı hı.
Ancak şöyle bir şey var. Gebeliği hastalık zannediyoruz. Yani asıl sıkıntı o.
Evet.
Yani bir kadın var, bir de gebe kadın var.
Evet.
Yani buradaki algıyı bizim değiştirmemiz lazım. Eğer ki bir risk faktörünüz yoksa zaten onu doktorunuz size öncesinden söyleyecektir. Riskli bir durumunuz yoksa, düşük doğum yapma ihtimaliniz, erken doğum yapma ihtimaliniz, gebelik kaybı daha önceden yaşamışsınız ve bu gebelikte bir riskiniz yoksa güvenli bir şekilde egzersiz yapabilirsiniz. Hem de şöyle ilk haftalar dahil. Eğer siz daha öncesinden mesela pilates derslerine, daha önceden senin derslerine katılan bir kişiyi düşünün. Gebeliğe hazırlanmak için başlamış. Hiç ara vermesine gerek yok. Devam edebilir.
Evet.
Ancak hayatında hiç spor yapmamış, hiç egzersiz yapmamış birisine diyoruz ki güvenli bölgede kal. Yani senin zaten bedenin ona alışık değil. İlk kez gebe kaldığında bu egzersizleri deneme. Ne zaman dene? 12. haftadan sonra. O zaman şöyle diyebiliriz. Eğer öncesinde spor geçmişi varsa, zaten beden buna hazırsa hiç bozmadan aynı tempoda ama gebeliğe uygun egzersizlerle devam.
Bir de hocam, doktorlar da kendi içinde ikiye ayrılıyor. İzleyenler beni çok iyi anlayacaktır. Bir egzersiz destekleyen doktor grubu var. Bir de desteklemeyen doktor grubu var. Destekleyenler de özellikle yürüyüşe yönlendiriyorlar. Bunun nedeniyle ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Orada da şöyle bir şey var. Şimdi biz bilimsel verilerle konuşmak durumundayız. Hareketli olmanın ve egzersizin yapılmış çalışmaların hepsinde gebelikte, gebelik öncesinde ve doğum sonrasında yapılması öneriliyor. Burada şu nokta var. En kolay bildiğimiz şey ne var? Egzersiz ne var?
Yürüyüş ulaşılabilir çünkü.
Yürüyüş. Ulaşılabilir ve yapılabilir. Hiçbir şey yapmamasındansa gebenin, yani oturmaktansa en azından yürüyüşü öneriyorlar diye düşünüyorum meslektaşlarımın. Ama Ulaşabilecekleri pilates, yoga, yüzme hani ve başka egzersizler varsa, hele ki bunları bir antrenör eşliğinde, bir destekçi eşliğinde yapabiliyorlarsa tabii ki de önerdiğimiz şey bu. Ve bunun düzenli olması önemli. Yani 3 gün yapayım, sonra işte bu hafta biraz iyi hissetmiyorum kendimi, sonra bırakayım. Bunu çok önermiyoruz. Sen de biliyorsundur. Başladıklarında bir ağrı hissetme, yani farklı duygular gelmesi çok normal. O kaslar hiç kasılmamış. Kasılmayan kolunuzu bile yani ilk çalıştırmaya başladığınızda ne olur? Orada bir farklı duygular gelir.
Bir adaptasyon dönemi var zaten hocam. O yüzden zaten gebeliğin başından sonuna kadar, hatta doğum anına kadar hareketi zaten desteklemek gerekiyor.
Aynen o.
Çünkü bir adaptasyon süreci geçecek ki hareketleri rahat yapabilsin, doğum odasında rahat hareket edebilsin ki biz de gebeye destek olabilelim. Gebe de kendine destek olabilsin günün sonunda.
Ama en çok bırakma, egzersizi bırakma o adaptasyon sürecinde oluyor.
Evet.
O nedenle sevgili gebeler ya da gebelik planlayanlar, bu bir normal bir süreç. Adaptasyon sürecinde herkesin aynı hisleri olabiliyor ve orada farklı duygular gelebiliyor. Ama o süreci geçtikten sonra kaslarınız ve bedeniniz buna alıştıktan sonra çok daha keyifli bir sürece geçiyorsunuz.
Peki hocam, o zaman bugün kapanış için seslenmeyi siz yapın.
O zaman şöyle yapalım.
<laughs>
Videoda yorumların altına sizler bu süreçte neler yaşadınız, hangi egzersizleri yaptınız ve doktorlarınızla bunu nasıl tartıştınız, nasıl konuştunuz yorumlarda biz de sizlerle buluşalım.
Hadi bakalım görüşelim orada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.